Since it erupted last week, a Spanish island volcano which over five hundred structures and forced more than six thousand people to leave the area, enormous clouds of ash and molten rock even today. Evet, şimdi arkadaşlar baktığımız zaman geçen hafta patladığından beri diyor, altı binden fazla insanın bölgeyi terk etmesine e, yol açan ya da zorlayan, e, beş yüzden fazla yapıyı gömen İspanyol ada volkanı bugün bile arkadaşlar ne yapıyormuş? Hala e, kül bulutları saçıyormuş arkadaşlar. Şimdi burada e, even e, since dediği için arkadaşlar, since'ten sonra biz ne kullanıyoruz? Genelde present perfect ya da present perfect continuous tense isteriz main verb'de. Ama burada even today dediği için neye vurgu yapmış? Olayın şu anda gerçekleşiyor olduğuna vurgu yapmış. Ee, onun için ne yapacağız? İkinci tarafa bakarak will release diyemeyiz. Would release de diyemeyiz. Has released belki olabilir. Is releasing, o bu da olabilir. Aslında aradığım şey bu gibi. E, release demiş. Bu da olamaz. Onun için bunları eliyorum. Geriye ne kaldı? Has been burying, has buried demiş. E, burada arkadaşlar bakın beş yüzden fazla yapıyı gömen şeklinde çevireceğim. Onun için burada ne yapma, ne yapamam? Continuous bir ifadeyle devam edemem arkadaşlar. Çünkü ne yapmış? Sayı vermiş. Eğer süreç verseydi continuous ifade benim için daha doğru olabilirdi. Even today'den dolayı zaten has released belki yani devam ettiğini vurgulamak için kullanılabilirdi ama ilk tarafta uymadığı için bunu ne yapabilirim? Rahatlıkla eleyebilirim. Evet, bugün bile ne yapıyor arkadaşlar? Hala işte kül bulutları yayıyor, saçıyor şeklinde çevirebilirim. Is releasing benim aradığım ifade. Ön tarafta da burada da bakın kaç kere, kaç adet e, yapıyı gömdüğünden bahsettiği için present perfect tense kullanabilirim rahatlıkla. Çünkü patladığından beri diyor. E, bu yüzden doğru cevabım D seçeneğidir. A thirteen-year study of early childhood development at Harvard University that by the age of three, most children the potential to understand about one thousand words. Evet, e, cümlemize baktığımız zaman arkadaşlar ne diyor? Harvard Üniversitesi'nde çocuk gelişimi üzerine yapılan on üç yıllık bir çalışma ne yaptı? Show demiş arkadaşlar. Gösterdi ki neyi gösterecek? Sonrasında da o ifadeye bakacağız. üç yaşına vardıklarında, yani üç yaşına ya da üç yaşına gelmeden çoğu çocuğun bin kelimeyi anlayabilecek potansiyel potansiyele sahip olduğunu gösterdi şeklinde çevireceğim arkadaşlar. Bu soruda ikinci taraftan gitmek arkadaşlar benim için daha iyi olacaktır. Ee, şimdi demiş ki üç yaşına gelmeden önce, yani burada genel bir ifadeden bahsediyor. Onun için böyle present perfect kullanmamı gerektiren bir durum yok. Onun için eleyebiliyorum.
Will have, sahip olacak. Sahip olacak değil arkadaşlar. Sahip olur diye çevirin. Çünkü genel bir durumdan bahsediyoruz. Bilimsel bir, bilimsel bir gerçeklikten bahsediyoruz. Are having dememi de gerektirecek bir durum yok. Onun için bunu da eleyebiliyorum. Have demiş. Aradığım şey geldi değil mi arkadaşlar? Biz genel geçerliliklerden, genel geçer şeylerden bahsederken ne yapıyorduk? Present simple tense kullanıyorduk. Had had demiş. Had had de olmaz arkadaşlar. İkinci tarafta past bir ifade zaten yok. Ee, ilk tarafa da baktığımız zaman has shown demiş. Göstermektedir. Çok güzel oluyor. O yüzden doğru cevabım D seçeneğidir. Initially, Copernicus was condemned in the seventeenth century when he that the earth round the sun. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar ne diyor? Başlangıçta, yani on yedinci yüzyılda e, Copernicus nedir? Dünyanın güneşin etrafında döndüğünü iddia ettiğinde ne yapılmıştı? Mahkum edilmişti şeklinde bir ifade var arkadaşlar. Şimdi burada da bir zaman bağlacı var. Zaman bağlacı olduğu zaman ön tarafta past bir ifade varsa ne olacak? Zaman bağlacından sonra da past bir ifade olacak. A seçeneği olabilir mi? Olabilir. B de olabilir. C olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Bunu eleyebiliyorum. Çünkü present perfect tense var. Claims demiş. Bu da present simple olduğu için eleyebiliyorum. Was claiming olabilir. Şimdi ikinci tarafa baktığım zaman ise nedir? Ee, arkadaşlar dünya güneşin etrafında dönüyor diyor. Bu bilimsel bir gerçeklik olduğu için present simple tense'de kullanabilirim. Öndeki reporting verb'üm past olsa bile arkadaşlar bu olasıdır. Kalsın. Has gone dememi gerektirecek herhangi bir şey yok. Onun için bunu da eleyebiliyorum. Was going dememi de gerektirecek bir durum yok. Çünkü e, o anda e, geçici bir durumdan bahsetmiyoruz ya da e, geçmişte olan kısa bir anı anlatmıyoruz arkadaşlar. Burada nedir? Yüzyıllardır, belki milyonlarca yıldır olan bir gerçeklikten bahsediyoruz arkadaşlar. Onun için e, ne kullanmam gerekiyor? Present Simple Tense kullanmam gerekiyor. Bu yüzden doğru cevabım A seçeneğidir. As soon as dinosaurs from the face of the earth, new species their habitats by means of their tremendous adaptability to any ecological niche. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar burada ne var? As soon as var ve sonrasında dinosaurs demiş. Dinosaurs dediği için doğrudan past tense'e gitmem gerektiğini anlayabiliyorum. Çünkü nesli tükenmiş bir e, hayvan türünden bahsediyoruz arkadaşlar. Have vanished dediği için direkt eleyebiliyorum. Burada da yine vanished dediği için eleyebiliyorum. Diğerleri e, şu anda past olduğu için eleyemiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi e, cümlemize baktığımızda orta, e, dünyadan kaybolduklar, kaybolacaklardı şeklinde bir ifade. E, were going to ifadesi. Bu yüzden ne yapamayız? Bunu buraya yazamayız arkadaşlar. E, as soon as bir de zaten nedir? Kendisinden sonra böyle sıralı peş peşe olan iki eylemden bahsederken kullanılan bir yapıdır arkadaşlar.
Onun için burada e, were going to vanish kullanmak çok mantıklı değil. Öbür tarafta da would be taken over ne yapıyordu? Ele geçiriyorlardı ya da devralıyorlardı, alıyor olacaklardı gibi bir ifade var. Ama cümlemin anlamıyla uyuşmuyor. Evet, C ve D seçeneklerinin ilk tarafı aynı, vanished olacak. Onda sıkıntı yok. İkinci tarafta e, had taken over kullanabilir miyim? Hayır, kullanamam arkadaşlar. Neden? Çünkü eğer bir bu as soon as'li yapılarda bir past perfect tense kullanacaksam onu nedir? As soon as'den hemen sonra kullanmam gerekir. Çünkü iki tane peş peşe olan eylemi sıralar biliyorsunuz as soon as. Ee, ilk önce olan eylemi as soon as'den sonra yazarız. Sonra olan eylemi de e, ana cümlede main clause'da yazarız. Onun için ne olacak? Doğru cevabım C seçeneği olacak arkadaşlar. Before Samuel Johnson, his dictionary in seventeen seventy-five, people in England about the state of the English language. Evet, ne diyor arkadaşlar? bin yedi yüz yetmiş beşte Samuel Johnson e, sözlüğünü yayınlamadan önce İngiltere'deki insanlar İngilizcenin, İngiliz dilinin e, durumu hakkında endişeleni, endişeliydiler şeklinde bir ifade var arkadaşlar. Şimdi bin yedi yüz yetmiş beş dediği için arkadaşlar geçmişteki bir ifadeden bahsediyor. Direkt past bir ifade arayacağız. Was publishing olabilir. Publishes olur mu? Olmaz arkadaşlar. Niye? Çünkü present simple. Has been publishing de olmaz. Published olabilir. Had been publishing olur mu arkadaşlar? Evet, geçmişteki bir durumu anlatır ama burada nedir? Bir süreç olmadığı için bunu da kullanamam. Çünkü past perfect continuous tense'i ben ne yapıyordum? Bir süreç için kullanıyordum arkadaşlar. Evet. E, sonrasındaki ifadeye baktığımız zaman burada bir zaman bağlacı var arkadaşlar. Zaman bağlacı olduğu için buradaki ifade ile buradaki ifadenin e, zaman açısından birbiriyle uyumlu olması gerekiyor. A seçeneğinde de böyle bir durum olmadığını görüyoruz. E, ne olmuş? Elimizde bir tek D seçeneği kalmış arkadaşlar. Yayınlamadan önce ki zaten bin yedi yüz yetmiş beş tam tarih verildiğinde biz genelde ne yaparız? Past Simple'a gideriz. Öncesindeki bir olan olaydan bahsettiği için de arkadaşlar bu yayınlanmadan önce endişeliydiler şeklinde bir ifade olduğu için e, geçmişte oluşan bir eylemden daha önce oluşmuş bir eylemden bahsederken arkadaşlar ne yapıyorduk? Past Perfect Tense'i kullanabiliyorduk. Bu yüzden doğru cevabım D seçeneğidir. Scientists that lions extinct by the end of the century unless some precautions are taken to save them. Evet arkadaşlar, ne diyor? Bilim insanları, bilim insanları onları kurtarmak için bazı önlemler alınmadıkça e, aslanların yüzyılın sonuna doğru e, ya da yüzyılın sonunda e, nes-, neslinin tükeneceğini öngörüyorlar şeklinde bir ifade var arkadaşlar. Burada şuradan gidebiliriz arkadaşlar. Unless demiş, değil mi? Unless nedir? If not demekti. Bir, o zaman bunu biz ne yapabiliriz? Bir conditional gibi düşünebiliriz. Ee, burada e, are taken dediği için e, present E, daha doğrusu type bir bir durum olduğunu anlayabiliyorum. Onun için ikinci tarafta e, bir future tense aramam gerekecek arkadaşlar. E, A'yı, C'yi, D'yi eleyebilirim arkadaşlar. Bir de şuradaki ifade benim için önemli. By the end of the century demiş. E, yüzyılın sonuna kadar ya da sonunda anlamını verebilmesi için ne kullanmam gerekiyor? Future perfect tense kullanmam gerekiyor arkadaşlar. Bunu da eleyebiliyorum. İlk tarafta da genel bir durumdan bahsettiği için present simple tense kullanabiliyorum. Bu yüzden doğru cevabım E seçeneğidir. As a result of the North American Free Trade Agreement, its neighbors Mexico with imported corn lately, and therefore in Mexico and Central America today maize under attack. Evet arkadaşlar, ne demiş? Ee, Kuzey Amerika Serbest Ticaret Antlaşması'nın sonucunda komşuları Meksika'yı ne yapmış arkadaşlar? İthal mısırla doldurmuş. Bu yüzden Meksika'da ve e, Orta Amerika'da e, mısır neymiş? E, tehlikedeymiş arkadaşlar. E, şimdi baktığımız zaman e, burada lately dediği için ne olacak arkadaşlar? Ön tarafta present perfect kullanacağım ya da present perfect continuous kullanacağım. E, ön tarafta present perfect continuous tense ya da present perfect tense olmadığı için B, C ve D, E seçeneklerini eliyorum. E, A ve D seçenekleri kaldı elimde. Burada zaten today dediği için arkadaşlar ne diyemem? Past perfect tense'i kullanamam. Had come diyemem. Onun için bunu da eledim. Geriye ne kaldı? Has come kaldı arkadaşlar. Bu yüzden e, doğru cevabım D seçeneğidir. The history of human civilization much to the techniques the way to manipulate water resources. Evet, baktığımız zaman diyor ki e, insan uygarlığının tarihi, bakın insan uygarlığının tarihi e, su kaynaklarını kullanmak için öğrendiğimiz tekniklere çok şey borçludur şeklinde bir ifade var arkadaşlar. E, burada e, geçmişten günümüze gelen bir durum olduğu için öğrenme eylemi e, hala devam ettiği için önü açık arkadaşlar. Bu yüzden ne kullanmamız lazım? Burası için present perfect bir ifade kullanmamız gerekiyor. Bu present perfect olur ya da present perfect continuous olur. Ona bakacağız. E, A seçeneğinde öyle bir ifade yok. Had learned demiş. Has been learning diyor. Bu da past bir ifade. Geçmiş de biliyorsunuz belli bir süre devam eden eylemler için kullanıyorduk. Were learning yine geçmişle alakalı. Have learned aradığım ifade gibi. Are learning şu anda öğreniyor anlamı verir. Bu da yine istediğim anlamı vermez. Ön tarafta da hala borçlu olduğu için, genel bir durumdan bahsettiği için arkadaşlar, hala çok şey borçlu olduğu için ne yapacak? Ee, owes diyecek. Yani present simple tense kullanacak. Bu yüzden doğru cevabım D seçeneğidir.
Spice plants such as garlic, onion or ginger compounds which when added to food it a distinctive flavor. Evet, baktığımız zaman ne diyor arkadaşlar? Baharat bitkileri ne gibi? İşte sarımsak, soğan ve zencefil gibi baharat bitkileri e, yemeğe katıldığında ona ayrı bir, ona özgü bir tat veren bileşenler içerir şeklinde çevireceğim. E, cümlemizi çevirdiğimiz zaman zaten arkadaşlar nedir? Cümlenin geniş zaman olduğunu anlayabiliyoruz. Her zaman olan bir durumdan bahsediyorum. Are containing and gave, yani ön tarafın içeriyor dememi gerektirebilecek bir durumu yok arkadaşlar. İkinci tarafta gave demiş. Daha böyle geçmişe götürmüş bizi. Spesifik bir durum verilmediği için bunu eleyebiliyorum. eleyebiliyorum. Burada bakın had given demiş arkadaşlar. Yine past perfect'e gitmiş. Past perfect'te kullanmam mümkün değil. E, çünkü geçmişle ilgili hiçbir ifade yok. Have been containing demiş. Nedir? E, bir süreç belirtir arkadaşlar. Ama burada bir süreç de olmadığı için bunu da eleyebiliyorum. Have contained e, present perfect kullanmamı gerektiren bir durumda yok. Ayrıca ikinci tarafta da will give demiş. Verecek. Hayır, bunu hep yapıyor arkadaşlar. Yemeğe katıldığında hep onlara özgü bir tat veriyor arkadaşlar. Onun için bunu da eleyebiliyorum. Contain ve give demiş arkadaşlar. Aradığım şey bu. Doğru cevabım E seçeneğidir. Even though scientists tremendous progress toward developing medications, the need for science and innovation demiş bırakmış arkadaşlar. E, seçeneklere baktığımızda da make ve persist fiiller olduğunu görüyoruz. Bilim insanları e, te, ilaç geliştirmeye yönelik büyük adımlar e, atmış olsalar bile bilime ve yeniliğe olan ihtiyaç devam etmektedir şeklinde çevirebilirim arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman cümlede hiçbir zaman ifadesi yok. Ne olacak? Bu zamana kadar yapılan e, çalışmalardan, gelişmeden bahsettiğim için arkadaşlar ön tarafta present perfect tense kullanacağım. E, A seçeneğini işaretleyemem. B olabilir, C olamaz, D de olamaz, e, E de olabilir arkadaşlar. Çünkü süreci vurgulamak istediğim zaman present perfect continuous tense kullanabilirim. Ee, diğer tarafa baktığımız zaman demiş ki ihtiyaç hala devam etmektedir diyor. E, devam edecektir olur mu? Olmaz. O zaman şu anda devam etmiyor ama ileride devam edecektir gibi bir anlam verir. Onun için bunu doğru kabul edemem. Bu yüzden persist demem doğru olacaktır. Doğru cevabım B seçeneğidir. Over the last fifty years, scientists many important coding methods and they crucial in many technological achievements demiş.
Evet, baktığımız zaman son elli yıldır dediği için arkadaşlar buranın ne olduğunu anlıyorum. Present perfect ya da present perfect continuous tense olduğunu anlıyorum. Bu yüzden olabilir mi? Olamaz. Device demiş, olamaz. Have been devising olur mu? Olabilir. Kalsın. Devise olur mu? Olmaz. Have devised olur mu? Olabilir. E, bu da bir kalsın. İkinci tarafa bakın, birçok metot geliştirmiştir. Ve bu metotlar arkadaşlar, they dediği nedir? Coding methods'a gider. Bu metotlar birçok teknolojik başarıda önemli rol oynamıştır şeklinde bir ifade vereceğiz. Onun için e, were proving de diyemem. Ne olacak? Doğru cevabım E seçeneği olacak. In nineteen ninety, the U S government funding its own vaccine development program and it to the responsibility of the Ministry of Health. Evet, baktığımız zaman arkadaşlar bin dokuz yüz doksan burada çok bariz bir şekilde görülüyor. Bu tarz durumlarda ne olacaktı? Kendisinden sonraki cümlede biz past simple ya da past continuous bir ifadeyle devam edecektik arkadaşlar. A seçeneği o yüzden kalsın. B seçeneği has, has begun dediği için eleyebiliyorum. C'de began demiş olur. Will begin olur mu? Olmaz arkadaşlar. Çünkü bin dokuz yüz doksandan bahsediyorum. Had, had begun demiş arkadaşlar. Burada da daha öncesindeki bir, yani geçmişte bir olaydan bahsetmediği için e, past perfect kullanamam. Bunu da eleyebiliyorum. E, geriye A ve C seçenekleri kalıyor. E, baktığımız zaman zaten tam tarih verildiyse ne kullanıyoruz arkadaşlar? Biz past simple kullanıyoruz ve şuradaki and bağlacı da benim için önemli. E, eğer bir özne ve iki tane ayrı fiil varsa arkadaşlar ve bu fiiller and ile bağlanıyorsa yapılan çekimler genelde nedir? Birbirinin aynısıdır. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. As the sales of the cars in recent years, traffic congestion a bigger problem for the cities demiş. Evet, araç satışları son yıllarda arttığı için trafik sıkışıklığı da büyük şehirlerde büyük bir problem haline geldiği şeklinde bir ifade var arkadaşlar. E şimdi in recent years dediği zaman zaten bu bizim için nedir? Present perfect ya da present perfect continuous kullanıcı, kullanmamız gerektiğini gösteren bir ipucudur arkadaşlar. E, A, B ve e, A, B'yi ne yapıyoruz? Eleyemiyoruz. C seçeneğini grew dediği için eleyebiliyorum. Had grown demiş arkadaşlar. Bu da olmaz. E, will grow, bu da olmaz. Recent years dediği için son yıllarda e, bu değişimin başladığını biliyoruz arkadaşlar. E, bu tarafta da e, ne oldu? Geldi ya da geliyor şeklinde bir ifade olacak. Değişen bir durumdan bahsettiğim için ne yapabiliyorum? Present continuous tense kullanabiliyorum. Hatırlarsanız day by day gibi böyle sürekli değişen bir durumdan bahsederken biz ne yapabiliyorduk? Present continuous tense kullanabiliyorduk. Burada da onu söylemiş. Became diyemem. Çünkü bu beni ne yapar? Geçmişe götürür ama benim olayım hala devam ediyor. Onun için bunu da eleyebiliyorum. Bu yüzden doğru cevabım A seçeneğidir.
There is evidence that a terrestrial ancestor of all the modern turtles the world long before the dinosaurs demiş bırakmış arkadaşlar. Evet, burada long before ifadesi var arkadaşlar. Burada da dinosaurs, değil mi? Dinozorlardan bahsediyor. Dinozorlardan bahsettiği için ikinci tarafa doğrudan past simple bir ifade getirmem gerekiyor arkadaşlar. Çünkü geçmişte yaşamış bir hayvan türünden bahsediyoruz. E seçeneğin, A seçeneğini, B seçeneğini, C seçeneğini ve D seçeneğini ne yapabilirim arkadaşlar? Eleyebilirim çünkü e, geçmişte bahset, geçmişte yaşamış olan bir hayvan türünden bahsederken present continuous tense ya da future tense'lerden bir tanesini kullanamam. Appeared demiş. Evet, aradığım şey arkadaşlar. Geçmişte yaşadığını belirtebilmek için past simple kullanmış. E, bunlar hani dünyada e, dünyaya gelmeden önce e, modern kaplumbağaların ataları zaten dünyada yaşamaktaydı şeklinde ya da yaşamıştı şeklinde bir ifade var. E, bu eylemden önce olan bir eylemden bahsettiğim için burada da past perfect tense kullanabilirim. Bu yüzden doğru cevabım E seçeneğidir. Technological advances to offer hope currently about the fact that wind power to be accepted as a reliable and important source of electricity. Evet, burada arkadaşlar cümlemize baktığımızda currently ifadesini görüyoruz. Currently günümüzde, e, şu anda şeklinde kullanılabilir ve bunu gördüğümüz zaman arkadaşlar nedir? Bizim bir present continuous tense kullanmamız gerekir genelde. E, sonrasında da hope demiş arkadaşlar. Ne diyor? Umut vermeye başlıyor şeklinde çevireceğim. E, bir şey o zaman bir şeyin olacağına dair bir umut vaat ediyor olmalı arkadaşlar. Onun için ikinci tarafta da ne arayacağım? Bir future tense ya da future meaning'i olan bir yapı arayacağım arkadaşlar. Şimdi are beginning will come aradığım şey bu gibi dursun. Will begin is coming olmuyor. Çünkü arkadaşlar currently dediği için ön tarafa will begin diyemeyiz. Eledim. E, begin e, came demiş. İkinci tarafta past olmasını gerektirebilen hiçbir durum yok. Onu da oradan eleyebiliyorum. Began demiş arkadaşlar. E, şu anda e, ki bir durumdan bahsediyorsam past simple'a gidemem. Onun için bunu da eliyorum. Have, have begun ve comes demiş. Hadi ön taraf bir şekilde oldu diyelim ama ikinci tarafta comes kullanamam çünkü bir şeyin olacağına dair bir umut veriyor. Ee, onun için bunu da eliyorum arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabım A seçeneği oluyor. Cümlemizin anlamına baktığımız zaman ise teknolojik gelişmeler günümüzde rüzgar enerjisinin nedir? Güvenilir ve önemli bir e, elektrik kaynağı olarak kabul edileceğine dair umut veriyormuş arkadaşlar. Umut vaat ediyormuş. Onun için doğru cevabımız A seçeneğidir. Although many people what tornadoes and their destructive power can do, few people their real causes and what to do in case of a tornado. Evet arkadaşlar, baktığımız zaman ne diyor? Ee, birçok insan, birçok insan kasırgaların ve yıkıcı güçlerinin neler yapabileceklerinden korkmasına rağmen E, çok azı e, asıl nedenlerini ve bir e, kasırga durumunda neler yapması gerektiğini bilir şeklinde bir ifade. Genel bir ifade arkadaşlar. Onun için burada past tense kullanmamı gerektiren bir durum yok. Past tense bizi spesifik bir duruma götürür. Burada öyle bir şey yok. Daha genel bir ifadeden bahsediyor. E, can do demiş zaten. Bakın, yapabilecekleri, değil mi? Yine aynı şekilde feared demiş, will know, bilecek. E, burada hem past tense hem de future kullanmamıza gerek yok. Aynı şekilde yine burada future tense'ler olduğu için eleyebilirim. Ayrıca will have known kullanabilmem için bir by gibi, by the time gibi bir ifadeye ihtiyacım var arkadaşlar. Ee, burada öyle bir şey de olmadığı için onu da eleyebiliyorum. İşte aradığım şey geldi. Bakın arkadaşlar, korkarlar, bilirler. İstediğim şey bu. E, have feared and had known demiş arkadaşlar. E, burada da yine ikinci taraftan gittiğim zaman had known dememi, yani e, geçmişe gitmemi gerektiren bir durum yok arkadaşlar. Çünkü e, cümle past bir ifade bile içermiyor. Şimdi bunu da eleyebiliyorum. Bu yüzden doğru cevabım D seçeneğidir.